Kanka rakip bitti mi?
Evet sevgili izleyiciler, az önce Dark Legends karşısında yedi beş galip geldi. Şimdi Kartal Space United Baston Villa karşısında zorlu bir sınav verecek. İki takım da iddialı. İki takım da kazanmak istiyor. Bugün Kartal Konferansı'ndaki maçlar bol gollü geçti. Blancos ve karşılaşma birazdan başlayacak sevgili izleyiciler.
Ne diyorsun ya? Peki motor motor diyor. Diyor, ne diyor?
Nurula! Nurula! Gel geçsen oğlum. Ha dakika bir gol bir amına koyayım.
Şimdi Fatih, oyun başladı. Görkem. Legends Dark yedi beş. Dark kazandı. Golden Master karşısında Blancos yedi dört kazandı. Bakalım bu maçta bol gollü mü geçecek? Görkem ters tarafa döndü. Egemen. Kaptanlık bandı onda. Ali Egemen pasını verdi, Masum'a geçmedi. Burak dokunmak istedi.
Fatih Burak'la oynadı. Ömer. Ömercan İlçi. Uzun oynadı. Görkem'e gelmedi. Savunmada Mücahit indirdi. Servet orada. Bindirmedi. Nurullah kaybetti topu. Servet. Şimdi Egemen. Görkem indirdi. Görkem açtı ayağından içeri çevirdi. Ters bir dokunuş kalecide kaldı. Ferhat. Egemen. Egemen. Emrecan karşıladı onu. Emrecan. Legends karşısında ayağının tozuyla bu maçta da Baston Villa karşısında oynuyor. Emrecan Arslan. Servet. Kadir geldi, bozmak istedi onu. Şimdi Servet bir topuk düşüncesi. Egemen çıktı aralarından. Egemen yerde kaldı. Hakem oyunu durdurdu. Mücahit. Faul yapıyor rakibini. Hakem düdüğümü beklediyor. Şimdi Servet topun gerisinde. Fatih.
Görkem, Görkem.
Ömer. Görkem, Servet kendisini gösterdi. Servet. Egemen. Kadir'den pres var. Servet. Egemen topuk pası güzel. Şimdi Görkem atağa katılmak istedi. Emre karşıladı. Emre. Emrecan pası çok güzel. Şimdi vuruş Ömercan.
Ya Ömer.
Ömercan İlçi.
Aferin Ömer.
Müthiş şut. Orada Emrecan'ın pası da çok güzeldi. Ömercan. Araya doğru pas Mahsun. Vuruşu dışarı gitti.
Masum aferin, Masum devam, Masum devam.
Emrecan'ın pasında Sedat karşı karşıya kaldı Ömer'le. Ömercan İlçi gole izin vermedi. Maçın en net pozisyonu oldu o pozisyon. Burak. Fatih. Görkem. Şimdi Egemen. Görkem bir füze çıkardı ayağından. Gol olmuşçasına seviniyor Baston taraftarı. Space kalesi için şanslı bir andı Görkem. Çok iyi vurdu. Muhteşem bir pastı Egemen'den. Top çerçeveyi bulmadı. İki kalede de ikişer dakika arayla iki önemli pozisyon böylelikle son buluyor. Şimdi Burak. Burak'ın pası. Emre girdi araya. Geri döndü. Mücahit, Ferhat uzun oynamak zorunda kaldı. Baskıyı gördü, uzun oynamak zorunda kaldı. Nurullah yetişemedi. Şimdi Servet, Egemen. Sedat'tan pres var. Servet. Emrecan aldı bu topu. Emrecan üzerine bastı. Görkem topu kaybetmedi Emrecan. Ve faule işaret ediyor karşılaşmanın hakemi Emrecan. Bütün ikili mücadeleleri kazandı şu ana kadar Emrecan Arslan. Kadir topun gerisinde. Kadir Erdem. Orta geldi. Sedat'a doğru Ömercan çıktı aldı. Kalesinde şu ana kadar güven veriyor Ömercan İlçi. Baston Villa'nın yeni transferi. Şimdi araya doğru. Necmettin Kadir yerde kaldı. Hakem oyunu durdurdu.
Bırak hadi bırak. Gol gelsin hadi. Döndük kanka. Egemen döndük kanka. Bravo. Topu döndük bravo. Topu döndük bravo. Bak gel onunla gel. Onunla gel. Bravo.
Orta geldi. Şimdi Emre. Servet'le beraberdi Emre. Hakem oyunu durdurdu. Tehlikeli bir hareket. Servet faul yaptın diyor karşılaşmanın hakemi. Sedat şimdi topun gerisinde.
Sedat Mücahit'le oynadı. Görkem girdi araya. Verdi pasını Servet'e. Mahsun'la Egemen bindiriyor. Egemen'e dikine bir top Emrecan. Dokundu. Şimdi Servet, Mahsun, top dışarı gitti.
Bravo Ferhat, bravo.
Şimdi de Ferhat. Kalecilerin düellosu oluyor. Ferhat. Mahsun muhteşem dokundu. Ferhat İzin vermedi gole. Sedat top içeride kaldı. Servet döndü vurdu. Top dışarı gitti.
Bak şans buluyorlar kanka.
Dakika on, sıfır sıfırlık eşitlik bozulmadı. Emre'ye pres var. Emrecan ilk hatasını bu topla yapıyor. Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu Nurullah'tan. Mahsun döndü etrafında. Servet'le oynadı. Servet. Servet geri döndü. Egemen. Egemen ayağının dışıyla Burak. Şu şansı var. Burak yerden vurdu. Savunma karşıladı. Nurullah çıkardı. Şimdi Sedat dokundu. Kadir. Sedat. Mahsun. Top yere inmedi bir türlü. Şimdi Fatih. Görkem. Servet, Görkem. Egemen. Mahsun. Kadir çekti. Rakibini indirdi. Hakem uyarırım. Bir dahakine kartımı gösteririm dedi. Kadir Erdem'e sakin oluyor.
Arkayı boş bırakma beyler. Sekene boş bırakma.
Tek kişilik baraj ne ya?
Kadir dokundu. Nurullah alamadı. Şimdi Ömer. Ömer Görkem'in bindirmesini görmedi. Şimdi Görkem'e diyor git diye. Görkem. Görkem. Mücahit son anda. Kadir Erdem alamadı önüne. Servet Kadir kazandı. Sa- Kadir vurdu. Çok sert vurdu Kadir Erdem.
Sarı kul alan mıdır? Süper güç. Aha telefonla gidiyor.
Şimdi Egemen. Egemen topla beraber gidiyor Egemen. Çıkamadı oradan. Emre, hakem oyunu durduruyor. İlk harekete faul var diyor. Kadir itiraz ediyor. Kaptan benim diyor.
Bakalım bu serbest vuruşu gole çevirebilecek mi Baston?
Takip Fatih.
Şimdi içeri doğru. Sol sol sol. Hey orta. Fatih Fatih. Fatih. Uzaklardan bir şut. Dışarı gitti Fatih Ortahisar.
Önde kal. Görkem burada kal.
Görkem göğsüyle indirdi. Servet. Egemen. Geri döndü Fatih. Orta geldi Masum. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Gol sesi çıkmadı. Kalecilerin ön plana çıktığı bir karşılaşma. Hakem top dursun diyor. Sedat. Sedat bıraktı. Emre. Emre. Sedat düşüncesi. Fatih girdi araya. Fatih riske girmedi. Görkem'le oynadı. Şimdi Burak geri döndü. Ömer. Ömer orada riskli hareketler ama çok soğukkanlı. Egemen. Egemen. Hızlandı Egemen. Verdi pasını, avantaja bıraktı hakem de bu arada. Egemen bu topla arka direkte Görkem var. Egemen yanalarda. Görkem çizgi üzerinde bomboştu. Vurdu kafaya Sedat. Bir rövaşata Sedat'tan. Daha iyi bir deneme olabilir. Egemen'den hakeme de bir çalım Egemen. Hem kendi arkadaşları çalınmıyor, hem rakibi çalınmıyor, hem de hakemi çalınmıyor. Ali Egemen Şık. Masum. Masum vurdu. Savunmaya çarptı, top dışarı gitti. Masum az önce şutunu çekti, top Cem'e çarptı, dışarı gitti. Şimdi Servet. Fatih. Tekrar Servet. Egemen. Topu ayağını tutmuyor. Çok basit oynuyor Egemen. Koşu var şimdi. En terse döndü Servet. Egemen'den dikine bir koşu var. Servet. Servet'in pası Masum. Tek top Egemen. Servet dışarı vurdu.
İlk yarıda son on dakika artık. Emrecan'a doğru Egemen indirdi topu. Şimdi Görkem. Egemen. Egemen. Top dışarı gitti. Şimdi Cem Kadir'le oynadı. Kadir. Emrecan düşüncesi olmadı. Sedat. Sedat'ın pası. Oyunda kalmadı. Nurullah alamadı.
Efsane ya.
Egemen verdi pasını. Servet. Servet. Mahsun. Mahsun Tiryaki. Mahsun plase savunmaya çarptı, dışarı gitti. Köşe vuruşu. Faul var. Sedat.
Döndük, bravo. Bas orta sahaya, bas, bravo.
Şimdi Mücahit topun başında. Mücahit Çıtak.
Hadi ya Batu'yu alsana oyunu ya.
Mücahit'in şutu. Hakem sarı kartı işaret ediyor. Servet. Hakem vuruştan önce vuruştan önce kendini bozdun diyor ve sarı kart gösteriyor Servet'e. Egemen'e de pozisyonu tarif etti. Servet'le de şu anda konuşuyor. Servet vuruş tekrarlanıyor. Kadir bu sefer topun başında. Kadir Erdem. Kadir yerden sert vuruş dışarı gitti. Kale vuruşu. Şimdi Egemen alamadı. Sedat. Sedat. Çıktı orada Sedat. Bir çalım daha attı. Sedat atağı sürüklüyor Sedat çizgi üzerinde. Burak izin vermedi. Köşe vuruşu. Orta geldi arka direkte Kadir. Kadir içeri sert çevirdi. Açısı çok dardı. Egemen sıyrıldı rakibinden Mahsun'a doğru. Emrecan Mahsun'un önünde kaldı. Mahsun. Ferhat. Kadir. Dönmek istedi. Şimdi hakem oyunu durduruyor. Servet. Baston tarafı gerildi. Baston tarafı gerildi.
Cem. Uzun top. Dışarı gitti. on dokuzuncu dakikayı da geride bıraktık. Dakika yirmi. Ömercan, Fatih, Ömer. Verdi pasını. Masum. Masum sıyrıldı rakibinden, içeri çevirdi. Şimdi Görkem. Görkem geldi. Nurullah kapattı önünü. Servet. Servet sert şut. Köşe vuruşu. Servet Egemen'le oynadı. Egemen'in vuruşu çerçeveyi bulamadı. Ferhat uzun oynadı. Sedat göğsüyle aldı Sedat. Koşuyor Sedat. Bir atlet gibi top oyunda tuttu. Bir de çalım attı Sedat. Sedat şutu dışarı gitti.
Senin saçını yolarım bak çocuk. Bak.
Tolga Seçkin yedekler arasında Kartal Space United'da. Şimdi uzaklardan bir şut, top dışarı gitti. Servet oyunda tuttu, top dışarı gitti. Sedat. Şimdi Fatih. Fatih'in pası. Masum Tiryaki. Masum çekti. Masum top taca gidiyor. Görkem aldı. Hakem oyunu devam ettiriyor. Görkem! İlk yarıda son dört dakikaya girilirken Görkem açtı. Topu sırtıyla aldı. Ayağıyla vuruşunu yapıyor. Topu ağlarla buluşuyor. Öne geçiyor Baston Villa. Kadir. Mesafe uzak.
Ya benim oynadığım
Savunmadan hücuma çıktı Görkem. Topu ağlarla buluşturdu. Bir şutu daha vardı. on dakikaya, onuncu dakikaya girilirken Görkem o topu çerçeveyi bulmamıştı şimdi.